Evet, herkese merhaba. Şimdi bu akşam PHP'de dosyaları içe aktarmaya çalışacağız. Bakalım kimler var burada. Bir görelim, ondan sonra dersimize başlayalım. Gelen arkadaşlar buradayım desin. Şimdi içe aktaracağız dosyaları. Bu akşamki işimiz bu. Bir de geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz ders yapmadığımız işler vardı. Onları yapacağız. Ondan sonra bugünkü dersimizi bitireceğiz. Çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Yani bir 20 dakika. Tabii ki yine sorunuz varsa alacağım. Böyle amatör amatör başlarken iyice YouTuber olduk. Çıktık yani biz de. Şimdi ben 21.15 demiştim. Başlayalım derse. Biz kaç kişi var? 3-5 kişiyiz ama herhalde geriye kalanlar da gelir. Şimdi öncelikle geçtiğimiz derste bir soru vardı. O sorunun cevabını yapalım bir. Ben demiştim ki bir renk kalıbı oluşturun. Daha doğrusu bir dizi oluşturun ve dizinin içerisinde 5-6 tane renk olsun. Sonra sayfayı yeniledikçe bu renkler otomatik olarak değişsin diye bir uygulama sormuştum size hatırlarsanız. Şimdi o uygulamanın çözümüne bir bakalım. Nasıl yapmıştık? Aranızda bazı arkadaşlar çözemedim diye sormuşlardı. Şimdi onun çözümüne bir bakalım. Çözümü aslında onun şöyle. Şuradan bir renkleri açalım.
Bizim ana sayfamızda yapalım onu biz. Sayfanın herhangi bir yerinde biz PHP açıp tanımlama yapabiliyorduk. Aslında sorunun çözümü şuna dayanıyor. Burada biz bir dizi tanımlıyoruz. Dolar renkler dedik. Ve bu renkleri şöyle içerisine dizi olarak koyabiliriz. Bu renklerin içerisinden seçelim. İşte diyelim ki biri şu olsun. Geldik buraya yapıştırdık. Bir tane daha. O da şu olsun. Yapıştırdım. Bu olsun. Geldim. Yapıştırdım. Şu olsun. İşte yapıştırdım. Başka sarıyı almadık sanırım. Bu rengi alalım. Mavi aldık mı? Hadi bu aldıysak da hani bir daha olmuş olur. Bakalım hatta şöyle elemanları bu arada alt alta yazabiliyorsunuz dizilerde. Şöyle yapabiliriz. Yani her şeyi gerçi yazabilirsiniz de. Birbiriyle aynı olan varsa böylelikle de görmüş de oluruz. Hatta 34 tamam, yok. Hepsi birbirinden farklı. Şimdi kaç eleman var? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Yani 6 elemanlı bir dizimiz var bizim. Şimdi bu dizinin sayfa rengini ben her seferinde sayfayı her yenilediğimde değişsin istemiştim, değil mi? Şimdi o zaman gösterdiğim bir fonksiyon vardı. PHP array rand value diye bir fonksiyonumuz vardı. O fonksiyonu kullanabilirsiniz. Kendiniz rastgele bir sayı seçebilirsiniz. Ben o madem ki hani o fonksiyonu anlattım size, o fonksiyonu kullanmak istiyorum. O şekilde yapalım istiyorum. Bu arada sesim gelmiyorsa mutlaka söyleyin. Bir sorun var demektir. Seste bir sıkıntı var mı? İyi, devam ediyorum. Şimdi şöyle yaptım. Array rand mıydı? Ha, array rand sanırım fonksiyonumuzun adı bu. Yazdık buraya array rand'ı. Buradan bize bir şey seçecek. Rastgele bir eleman seçecek. Daha doğrusu elemanın indisini seçecek bize. Renkler. Hatta bunu bir yazdıralım. Bakalım ne göreceğim ben. Ekranda ne görüyorum?
Bunu tabi nereye yazdırıyoruz? Burada yazdırırsak ekranda bir şey göremeyiz. Şurada yazdırırsak görebiliriz ama body'nin içerisinde yazdırırsak, şöyle yaparsak bir şey görebiliriz. Çalıştıralım bakalım. 0. Bir daha yeniledim 4. Bir daha 2. Tamam. Yani ben bu elemanın indisini alabiliyorum. Elemanın indisini alabiliyorsam o zaman ben bu indisin içerisindeki değeri yazdırabilirim. Bu da şöyle, bu değeri de şöyle yazdırabiliyorsunuz. Buna diyelim ki dolar indis yani veya anahtar. Indis dedik ama anahtar da diyebiliriz. Daha kısa olması açısından key de diyebiliriz. Sonuçta bu bir anahtar. Bu anahtarın seçtiği rengi de bulabiliriz biz. Echo dolar renkler köşeli parantezin içerisine dolar key yazarsam seçtiği eleman neyse o elemanın değerini yazacaktır. 2'yi seçmiş. Gördüğünüz gibi işte BD C3 C7, yani şu elemanı 0 1 ikinci elemanı bulmuş. Yenileyim sayfayı. İşte 0, 2, 4, 3. Gördüğünüz gibi rastgele bize eleman seçiyor. Şimdi bu elemanı ben buraya yazdırabiliyorsam eğer sayfanın arka plan rengi için de kullanabilirim. Sayfanın arka plan rengini CSS'te değiştirmeyi öğrenmiştiniz. HTML'de buradan body background orada da değiştirebilirsiniz. Ha, CSS'te olması daha şık olur. Stil işlemlerini biliyorsunuz. Biz CSS'te yapıyoruz. O zaman şimdi şunları, bu yazma kısmını şöyle alayım ben. Yazmasın hiçbir yere. Ya da ne yapayım? Bunları şuraya alayım. Şimdi şunu yazmasına gerek yok. Echo'yu buradan sildim. Burada bir echo var. Bizim elemanın, yani bizim değerimizi yazacak. Bu değeri de şöyle yapabiliriz. CSS'i nasıl kullanmıştınız hatırlarsanız. Genel CSS olsun istiyorsak biz PHP'nin dışında şurada bir style açtım. Bu style'in içerisinde dedim ki body'yi seçeyim ben burada. Body'nin arka plan rengi. Şimdi burada ben PHP kullanabiliyor muyum? Tabii ki kullanıyorum. Sayfanın her yerinde PHP kullanabilirim. Çünkü benim sayfa dosya uzantım .php. Gelip buraya dedim ki açtım PHP'yi. Kapattım. İçerisine de şunu yazdım. Şimdi bu ne demek? Arka plan rengi şu olsun demektir. Tamam mı? En son background color'dan sonra bir de şöyle noktalı virgül kullanabiliriz. Hani CSS'te vardı ya, noktalı virgülle bitiyordu satırlarımız bizim. Şimdi bir bakalım. Gördüğünüz gibi sayfanın rengi Ben her bastığımda değişiyor. Sorunun cevabı bu kadar. Anlaşılmayan bir şey varsa sorularda alayım. Bekliyorum sizin cevaplarınızı. Erencan şöyle yapmıştı bu işi. Bana gönderdiği ödevde Erencan'ın cevabı şöyleydi. Şunların hepsini bir fonksiyon içerisine almış. Ve burada sadece fonksiyonu çağırmış. İsterseniz bir de onu yapalım. Hem fonksiyonların kullanımına da güzel bir örnek olur. Ben burada bir tane buraya bunu bir fonksiyon yazdım. Şu public kısmı önemli değil. Function'da diyelim ki renk seç dedim. Herhangi bir varsayılan değer buna gelmesin. Bu kısmı da olduğu gibi şöyle, hatta şununla beraber fonksiyonun içerisine aldım. Bana fonksiyondan ne döndürecek bana? Şimdi şöyle şu kısımda şöyle birazcık içeride olacaktı. Fonksiyondan bana ne döndürecek? Şu dolar key return, değil mi? Bunu fonksiyondan bana geri döndürecek. Peki ben bunu nerede yazdıracağım veya fonksiyonu nasıl çağıracağım? Şu echo'nun yanında. Bu arada benim faremde sanırım bir problem var. Böyle tıklayınca yapışıp kalıyor. Yani o bir düzelmedi zaten. Buraya da diyelim ki renk seç fonksiyonu çağırdım. Bu da işte bunun aynısının fonksiyonda yapılmış hali. Sonuçta bana buradan key olarak dönüyor. Gerçi key olarak dönerse buradan ne yazar bakalım? Bir anahtar döner bana geri. Böyle olursa çalışmaz. Bir bakalım çalışacak mı? Çalışmıyor. Gördüğünüz gibi hep beyaz renk geliyor. Çalışmamasının sebebi şu. Bana buradan 0, 1, 2, 3 geliyor. Ama bana 0, 1, 2, 3 değil. Bana ne lazımdı? Bana o renk lazımdı. Onu da şöyle yapacağım. Diyeceğim ki return Dolar renkler köşeli parantez dolar key. Şimdi artık çalışacaktır. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Evet, sorumuzun cevabı hem de fonksiyonla yapılmış hali bu. Şimdi bugün size PHP'de çok sık kullanılan, daha doğrusu neredeyse tüm programlama dillerinde var ama PHP'de de var tabi. Çok sık kullanılan bir olaydan bahsedeceğim. Bunun adı include. Bir sayfayı başka bir sayfanın içine çağırma. Şimdi burada fonksiyonlar diye bir sayfam var benim. Bu fonksiyonlar sayfasını ben ana sayfaya çağıracağım. Buradaki anlaşıldıysa bunu siliyorum artık. Burayla işimiz yok çünkü. Aa bak, bu renk seç fonksiyonu da gelebilir oraya. Fonksiyonlar demişiz madem. Ay delireceğim ya vallahi, yani bir şeyleri böyle seçtiğimde yapışıp kalıyor. Şu sinirim bozuluyor. Maalesef ama var yani böyle bir durum. Bak burada seçilmiş mesela, bırakmıyor yani. Başka bir yerde olmuyor. Sadece bu programda oluyor. Herhalde programla ilgili bir sıkıntı var. Şimdi bana birkaç tane benim fonksiyonum var. İşte toplama, çıkarma, çarpma, bölme, kalan, renk seçme. Burada da benim ana sayfam var. Şunu da sileyim. Buraya da şimdilik işim yok. Bu PHP'yi de kaldırayım. Şimdi normal şartlar altında ben bu fonksiyonlar sayfasını buraya çağırmak istiyorum. Şimdi neden çağırmak istiyorum? Sebebi şu. Şimdi benim burada fonksiyonlarım var. Bunu ben artık ayrı bir sayfada yaptım. Bu sayfa içerisinde yapmadım. Çünkü bu sayfa içerisinde kodlar kalabalıklaşıyor burada yaparsam. Ben kalabalıklaşmasını istemiyorum. Diyorum ki kardeşim sen başka bir sayfada bulun. Ben seni ihtiyacım olduğunda çağıracağım. Yani bunu bu şekilde değerlendirmek istiyorum ben. O yüzden de yapılacak şey şu. Bu sayfada ben bu fonksiyonları oluşturuyorum. Burada çağırıyorum. Peki bu çağırma işlemi nasıl veya nerede yapılmalı? Hatırlarsanız biz Bootstrap'te bazı sıkıntılarla karşılaşmıştık. Çünkü Bootstrap'i kullanan bazı fonksiyonlar çalışmıyordu. Çünkü onları yanlış yerde çağırmıştık. İşte bu fonksiyonları nerede kullanacaksanız onun üstünde çağırmanız lazım. Çünkü aşağı altında çağırırsanız bu sefer bunlar yazılmadan sonra geleceği için, yazılmadan önce geldiği için çalışmayacaklardır. Fonksiyonları çağıracağınız yer işte burası olabilir. Ne bileyim sayfa içerisinde kullanacağınız yerin üstünde olması lazım. Ben burada kullanacağım için şimdi renk seçmeyi burada kullanacağım mesela. Burada kullanacağım için ben bunu bu herhangi bir yerde şurada çağırmam benim için yeterli.
İşte ne yaptım? Buraya dedim ki include. Çağıracağım dosyanın adı fonksiyonlar.php. Dosyanın adı ve uzantısıyla beraber yazıyorsunuz. Peki bunu bir çağıralım bakalım. Çağırdığımızda ne olacak? Çağırdık. Gördüğünüz gibi sayfa öyle eski haline geri döndü. Yani bomboş haline geri döndü. Çünkü burada herhangi bir çağıran, yapan, eden hiçbir şey yok. Şimdi fonksiyonları çağırdıysam ben artık bu fonksiyonlarla ilgili her şey bu sayfa içinde, ana sayfa içerisinde geçerlidir. Şimdi şöyle yapalım. Bu fonksiyonlardan birini kullanalım. İşte renk seçi kullanalım mesela. Renk seçi nasıl kullanmıştık biz? Body'nin içerisinde background color demiştik. Ondan sonra da PHP'yi açtık. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Küçüktür, soru işareti eşittir. Şöyle yapıp renk seç fonksiyonunu çağırabilirsiniz. Çağırdım. Bu biliyorsunuz kısa yazımıydı. Echo'nun, PHP Echo'nun kısa yazımıydı. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi şıkır şıkır geldi. Niye? Çünkü fonksiyonlar PHP'nin içerisindeki tüm fonksiyonlar sanki bunun içerisinde yazılmış gibi oldu. Şimdi bu bize şu avantajı sağlıyor. Şimdi siteyi tasarlarken biz diyoruz ki bu tarafta bir aside kısmı olsun. Şu ortada bir tane slider olsun. Yukarıda bir tane bizim menümüz olsun. Sağ tarafta işte kategorilerin olduğu bir yer olsun. Ortası içerik olsun. En altta footer olsun diyorum mesela, değil mi? Şimdi bunu yaparken ben diyorum ki işte aside kısmını başka bir sayfada oluşturayım. Aside PHP. Menü kısmını başka bir sayfada oluşturayım. Sağ taraftaki kategoriler kısmını başka bir sayfada oluşturayım. Alttaki footer kısmını başka bir sayfada oluşturayım. Hepsini başka başka sayfalarda oluşturuyorum ve istediğim zaman içeri çağırabiliyorum. İşte içeri çağırdığımda ne oluyor? Ben o zaman mesela menüye bir şey mi ekleyeceğim? Burada hepsini buraya yazmış olsam belki 800 satır kod olacaktı. Ama ben diyorum ki bu menüyü nerede olsun? Menü PHP diye bir dosyam var. Gitsin menü PHP'nin içerisinde olsun. Gidip o menü PHP'nin içerisinde arıyorum. Hepsini buraya yazmıyorum. Böylelikle sayfayı birkaç parçaya ayırmış oluyorum. Hem sayfayı yönetmem hem güncellemem hepsi daha kolay hale geliyor benim için. O yüzden de yapılacak şey include. Bunun bir değişiği daha var. O da require. O da şu. Require dedik.
Require da aynı şeyi yapıyor. Yine aynı şekilde sayfayı çağırıyor. Peki aralarında ne fark var? Bir de şuraya şöyle açalım, bir P'miz olsun bizim. Bu P'nin içerisinde bir lorem yazsın. Şimdi bunların arasındaki fark şu. Şimdi yanlış yazdığımızı düşünelim. Include'u yazdık. Yanlış yazdım ben. Ondan sonra yazarken işte F harfini yazmayı unuttum. Çalıştırdım. Şimdi include bana şöyle yapıyor. Bir uyarı veriyor. Diyor ki sayfanızda diyor 5. satırda bir hata var. İşte ben böyle bir dosyayı bulamadım diyor. Bu dosyayı açamadığım için de işte geriye kalanları gösteremiyorum diyor. Bana verdiği hataya bakın, burada warning cinsinden. Benim sayfamın öncesinde bir şeyler olsaydı öncesinde var olanları çalıştıracaktı ve sonra uyarıyı verecekti. Require'daki hataya bir bakalım. Require'daki hataya bir de bakalım. Require'da verdiği hata şu. Fatal error. Aradığın dosyayı bulamazsa sayfada hiçbir şeyi çalıştırmaz. Ama include ondan önceki kodları çalıştırır. Tamam mı? Aralarında böyle bariz bir fark var. Yani size bu dosya olmazsa sayfa hiç gelmesin diyorsanız o zaman require. Ama dosya gelmese de sayfada bazı yazılar görünsün diyebilirsiniz. İşte ne bileyim içerik görünsün. Çağıracağım belki CSS dosyasıdır. CSS'ler olmasa da içerik görünsün diyebilirsin. O zaman işte include'u kullanacaksın. İkisinin arasında böyle hayati bir fark var. Birisi require, birisi include. Ya ben genelde include'u kullanıyorum ama tabii tercih size kalmış. Hani nasıl isterseniz onu kullanabilirsiniz. Peki bu include'u buraya yazdıktan sonra başka neler var? Bu fonksiyonları artık aşağıda istediğimiz gibi kullanabiliriz. Yani şöyle yapabilirim ben buraya. Derim ki 17 ve 23'ün toplamı eşittir dedim. Ve sonra PHP'yi açtım. Echo topla fonksiyonu vardı. Bakayım fonksiyon adını doğru mu yazdım? Doğru yazdım. Topla fonksiyonu vardı. 17,23 yazdım. Şimdi bu ne yapacak artık? Bu ikisini gidecek fonksiyona sayıları toplayacak, sonucu bana geri döndürecek ve burada ekrana yazdıracağım.
Bakınız, gördüğünüz gibi. Renk değişiyor çünkü şundan dolayı. İşte şöyle yaptım mesela, bunu bir kopyaladım. 17'den 12 çıkarsa dedim. Bu sefer çıkar yazdım. 17 12 yazdım. Kalır diyeyim bakayım. Bu ne olacak? Bir de onu görelim. İşte 17'den 12 çıkarsa 5 kalır gibi. Bak burada artık bu değerler nereden geliyor? Benim fonksiyonumdan geliyor. Şimdi yakında şöyle olacak. Yakında biz bu değerleri böyle parça parça ilerliyoruz ama artık yakında işler değişecek. Yakında biz bu değerleri veri tabanından alacağız. Sitemizdeki kullanıcıların isimleri şunlar diyeceğiz. Böyle tık diye hepsini alt alta yazacağız. Bugünkü dersimizin konusu buydu. Böyle kısa bir dersimiz oldu. Diğerlerine kıyasla yani 30 dakika falan olmadı. Include ve require anlattım. Önemlidir. Sık kullanılır. Bundan sonraki derste text box, işte formlardan veri nasıl alınıyor, formdan gelen değerleri nasıl alıyoruz, onlara bakacağız. Hatta mümkünse böyle kullanıcıya hoş geldin falan filan diyeceğimiz bir şeyler yapacağız. Sonra artık yavaş yavaş diğer işlemlere başlayacağız. Şimdi bu akşam bu anlattıklarımla ilgili sorusu olan varsa sorsun lütfen. Yoksa iyi akşamlar diyelim herkese. Ondan sonra kapatalım.
Evet gençler, hepinize iyi akşamlar o zaman. Kapatıyorum ben yayını. Ha, örnek olarak siz şöyle yapabilirsiniz. Bunu ödevi gibi vermeyeyim ben. Mesela başka bir sayfada CSS dosyalarını çağırın. Mesela bir tane şey olsun. Style.php olsun. O siz onun içerisinde sadece link, işte href bilmem ne falan CSS dosyalarını çağırın. Ondan sonra buraya çağırırken şöyle yapın. Include style.php böyle yapabilirsiniz. Yani bir CSS dosyasını bu şekilde sayfaya çağırabilirsiniz. Şimdi sizin yaptığınız web sitelerinde şimdiye kadar, işlerde daha doğrusu, kaç tane CSS var? 1, 2, maksimum 3. Ama artık böyle 10 tane, 15 tane CSS dosyası var. Yeni bir şey ekleyeceksin. CSS gerekiyor. Onu oraya ekleyeceksin. Her sayfaya ayrıdan 15 tane eklemek yerine bir tane style PHP dosyası oluşturursun. Oraya CSS kodlarını eklersin. Onu çağırırsın sayfana. Öyle olduğu zaman çok daha rahat olur işin. Siz kendiniz örnek olması açısından böyle bir şey yapabilirsiniz. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Teşekkür ettik. İyi akşamlar dedik hepinize. Hoşça kalın. Sağ olun dinlediğiniz için.